Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar aradığı forveti Premier Lig'de buldu. Igor Thiago Beşiktaş'a mı geliyor? Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş santfor arayışında İngiliz ekibi Brentfordlu Igor Thiago'yu gündemine aldı. Yeni sezonda gol yollarını güçlendirmek isteyen Beşiktaş, teknik direktör Ole yönetimindeki transfer çalışmalarına hız verdi. Siyah beyazlar rotayı İngiltere'ye çevirdi. Hedefteki isim ise Brentford'un 23 yaşındaki Brezilyalı forveti Igor Thiago. Fanatik'in özel haberine göre Beşiktaş yönetimi Thiago için Brentford ile ilk görüşmeyi yaptı. İngiliz ekibinin genç forveti bonservisiyle satmaya sıcak bakmadığı ancak Beşiktaş'ın satın alma opsiyonunu kiralama ile bu transferi gerçekleştirmek istediği ifade ediliyor. Thiago düzenli forma şansı arıyor. Igor Thiago'nun önceliği ise düzenli forma giyebileceği bir takıma transfer olmak. Bu durum Beşiktaş'ın elini güçlendiriyor. Genç oyuncuya İngiltere dışından birkaç kulübün ilgi gösterdiği aktarılmış. 2023-24 sezonu 8 maç toplam 169 dakika, yaşı 23. Kontrat bitiş tarihi 2029, değeri 18 milyon euro. Brentford'da beklenen şansı bulamayan Thiago'nun kariyerinde yeni bir sayfa açmaya sıcak baktığı kulislerde konuşuluyor. Beşiktaş yönetimi Ole'nin raporu doğrultusunda hücum hattını genç ve dinamik bir isimle takviye yapmak istiyor. Igor Thiago transferi hem gelecek vadeden bir yatırım hem de kısa vadeli performans hedefi açısından dikkat çekici bir hamle olabilir. Thiago'nun menajeriyle prensipte anlaşmaya varan siyah beyazlar kulübü Brentford ile temasları sürdürüyor. İngiliz ekibinden onay çıkması durumunda transferin kısa sürede resmiyet kazanması bekleniyor. Igor Thiago, Brezilya 2001 doğumlu, profesyonel kariyerine Cruzeiro'da başladı. Burada 2020-22 yıllar arasında forma giydi. Bu süreçte çoğunlukla Brezilya Serie B, Eyalet Ligi ve Kupa maçlarında görev yaptı. Ludogorets Razgrad, Bulgaristan 2022 yılı Bulgaristan'ın Ludogorets takımına gitti. Hem Ludogorets 2 ikinci takım hem de A takımda oynadı. Burada iki lig şampiyonluğu, bir Bulgaristan Kupası, bir Süper Kupa kazandı. Kulüp Brugge Belçika 2023 yazında Belçika'nın Kulüp Brugge takımına gitti. Burada etkili performans sergiledi. 2023-24 sezonunda Belçika Pro Lig şampiyonluğu yaşadı. Brentford İngiltere 2024 yazında İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brentford'a gitti. Transfer bedeli kulüp rekoru olarak yaklaşık 30 milyon sterlin olarak açıklanmıştır. Brentford'da 2024-25 sezonunda forma giymeye başladı.